Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Arapça severler, bugün sizlerle Arapça Metin Okuma 78. derste beraberiz. Hemen dersimize başlayalım kıymetli arkadaşlar. Birinci sözümüz Aristo'dan nakledilen bir söz. El hubbu'llezî yentehi leyse hubben hakikiyen. Evet, ilk çağ kadim felsefenin merkezde yer alan filozoflarından birisi Eflatun'un, Platon'un öğrencisi. Platon da malum Sokrates'in öğrencisiydi. Evet, mantığın babası, muallimi evvel, birinci muallim deniyor kendisine. Muallimi sani, ikinci muallim ise Farabi'dir. Ünlü Türk düşünürü Farabi'dir. Evet, bakalım Aristo ne diyor burada? El hubbu'llezî yentehi, biten sevgi, leyse hubben hakikiyen, gerçek sevgi değildir. Şayet bir sevgi bitiyorsa o hakiki, gerçek sevgi değildir. Çünkü sevgi, hub, bitmeyen bir şeydir Aristo'ya göre. Sevginin, hubbun en önemli, ondan ayrılmazsa ayrılmaz özelliği bitmemesidir. Nihayete ermemesidir. Eğer nihayet buluyorsa, sonlanıyorsa, bitiyorsa o gerçek sevgi değildir. Sevgimsi bir şeydir, hubbumsu bir şeydir. Fakat hakiki gerçek sevgi değildir. Bu ister beşer sevgisi düzeyinde olsun, nasuti sevgi düzeyinde olsun, isterse ilahi sevgi hub olsun, ilahi düzeyde olsun, yani lahuti düzeyde olsun, fark etmez. Aynıdır. Kişinin gerek kendi hemcinsine, yani hemcinsi dediğim insan bireylerine karşı göstermiş olduğu sevgi, ki burada karşı cinsi kastediyorum, çarpık bir şekilde bugünkü eskiden de meşhur olduğu gibi Lut kavminde bugün de LGBT olarak sergilenen bütün dünyada ve ülkemizde de maalesef ki mevcut. Kişinin kendi hemcinsine karşı göstermiş olduğu muhabbet, sevgi, tabi bu meşru bir muhabbet sevgi değil. İçerisinde cinselliği de barındıran bir sevgi, muhabbet ise zaten buna biz ezelden, evvelden karşıyız. Böyle bir şey olmaz. Bu da ülkemizi dinamitleyen bir şeydir. El hubbullezî yentehi leyse hubben hakikiyen.
El hubbu sevgi, ellezi o sevgi ki bu ellezi ismi mevsul biliyorsunuz. Erkek burada müzekker. El hub kelimesi <clears throat> lafzi müzekker olması hasebiyle ondan sonra onu ifade eden ismi mevsulü de müzekker olarak gelmiş. Yani elleti olarak müennes olarak gelmemiş. Ellezi olarak müzekker olarak gelmiş. El hubbullezi yentehi. Şimdi burada ismi mevsulle birlikte yentehi fiili muzarisi aslında nedir? Buradaki sıla cümlesi aslında el-hub kelimesinin sıfatıdır. Buraya <clears throat> ne diyeceğiz biz? <clears throat> Mahallen merfudur diyeceğiz. El-hubbu kelimesi çünkü ahiri irab açısından ötre damme olması hasebiyle ellezi yentehi, yentehi buraya altını çizip mahallen merfudur diyeceğiz. Çünkü sıfat mevsufuna her bakımdan uyar. El hubbullezî yentehi, biten sevgi leyse hubben hakikiyen, hakiki gerçek bir sevgi değildir. Evet, ikinci sözümüze bakalım. İkinci sözümüzde el hubbu min tarafin vahid başlığında ele alınmış. Tek taraflı sevgi. La budde gerekir. En yekune olması gerekir. El hubbu sevginin olması gerekir. Burayı el hubbe okumayın değerli arkadaşlar. Çünkü en zaten amelini yapmış. Yekûnenin sonunda zaten orayı nasb olarak, mansup olarak okuduk. Zaten kâne ve kardeşleri ismini ref ediyordu, haberini nasb ediyordu. Ve kânallahu alimen hakîmada olduğu gibi. O zaman la budde en yekûnel hubbu okuyacağız. Evet, sevginin olması gerekir. Ne olması gerekir? Mütebadelen, seven ile sevilen ya da birbirini sevenler arasında karşılıklı olması gerekir. Bu tarihte ne vardı? Bizim nüfus mübadelesi vardı. İşte bu kelimedir bu. Değiş tokuşu. Evet, yani bizim Trakya'daki Türklerin Anadolu'ya gelmesi, Anadolu'daki Rumların Yunanistan'a gitmesi, değiştirilmesi, değiş tokuş, takas yapılması. Evet. La budde en yekunel hubbu mütebadelen. Mutlaka sevginin karşılıklı olması gerekir. Yani platonik olmaması, tek taraflı olmaması gerekir. İnnel hubbe min tarafin vahidin. Kuşkusuz, inne kuşkusuz. El hubbe min tarafin vahidin. Tek taraftan kaynaklı bir sevgi muhakkak ki Teasetun. Tam bir fiyaskodur, tam bir sefalettir diyor. Sefalettir. Gerçekten Mecnun'un düşmüş olduğu durumları biliyoruz. Değil mi? Leyla'ya kavuşamadığından dolayı çöllere kendini vurmuş yıllarca çok berbat bir hayat yaşamıştır. O zaman sevginin, muhabbetin çift taraflı olması, iki taraflı olması icap eder. Eğer tek taraflıysa bu sefaletten başka bir şey getirmez. Üçüncü sözümüze geçtik kıymetli Arapça severler. Bu Tolstoy'a ait bir Rus edebiyatçısı Tolstoy'a ait bir söz. El insanu huvel mahlukul vahidu lezî yuledu bakiyen ve ya'işu şâkiya. <clears throat> Diyor ki Tolstoy, el insanu insan, hüve o, el mahlukul vahidu tek varlıktır. Tek yaratılmış olandır. Ellezi o tek yaratılmış mahluk ki, yaratılmış olan varlık ki, yuledu bakiyen ağlar vaziyette doğar, ağlayarak doğar ve yaişu şakiyen ve bütün hayatını da şikayet ederek yaşar. Yani insan doğarken ağlayan ve yaşarken de şikayet eden bir varlıktır ve tek varlıktır diyor Tolstoy. Doğru mudur? Doğrudur. Evet, doğarken insan ağlar vaziyette, ağlayarak doğuyor ve bütün hayatını da neredeyse şikayet ederek yaşıyor. İşte imkanlarının azlığından şikayet ediyor, bazı nimetlere kavuşamadığından şikayet ediyor. Kendisine şayet musibet, afet, sıkıntı gelmiş ise hasta olduğundan, müzdarip olduğundan şikayet ediyor. Yani bütün hayatında ne yapıyor? Sızlanıyor, şikayet ediyor. Bunu yakın çevresine, dostlarına, arkadaşlarına açıyor konuyu. Aslında şikayet eden kişi Cenab-ı Hakk'ı şikayet etmiş oluyor. Çünkü bu kaderi ona yazan, daha doğrusu hani yazan derken zorunlu olarak ona veren anlamında söylemiyorum. <clears throat> İnsan çünkü kalıtım olarak bir şeyler getiriyor ecdadından. A priori olarak, bir de <clears throat> a posteriori olarak tecrübeye dayalı ailesinde, çevresinde, okulunda, ülkesinde yaşadığından dolayı o şartlar onu kuşatıyor. Yani bir çocuk eğer varlıklı bir ailede dünyaya geliyorsa kaderi farklı oluyor. Yoksul, gariban bir ailede dünyaya geliyorsa <clears throat> kaderi farklı oluyor. Ona göre de şikayeti artıyor veya azalıyor.
Ondan dolayı çevre faktörü çok önemli, aile faktörü çok önemli, alacağı eğitim çok önemli. Bunların hepsi onu kuşatan harici dış etmenlerdir. Ve hepsi de hayatında etkilidir. Birinci derecede etkilidir. Hem kalıtsal olarak getirdiği özellikleri, âbâ-ı ecdadından, atalarından getirdiği genetik DNA özellikleri ve hem de onu çepeçevre kuşatan aile, ülke, mahalle, okul, köy, tahsil hayatı, eğitim hayatı, bütün bunlar o kişinin karakterini oluşturuyor. Ve dolayısıyla kaderini oluşturuyor. Hayatından memnun olup olmaması, şikayet edip etmemesi, sızlanıp sızlanmaması tüm bu faktörlere bağlı. Evet, bir daha tekrarlayalım. El insanu huvel mahlukul vahidul lezi yuledu bakiyen ve yaişu şakiya. İnsan ağlayarak, ağlar vaziyette doğan ve hayatını şikayet eder vaziyette yaşayan tek varlıktır diyor Tolstoy. Şimdi de <clears throat> Lao Tzu'ya ait bir <clears throat> söze bakalım. Suskunluk hakkında, susma hakkında. Es-samtu huve masdaru külli sebatin azimin. <clears throat> Susmak her azimli kararlılığın kaynağıdır. Es-samtu, susmak, huve o, masdaru, çıkış, orijini, kaynağıdır. Kulli sebatin, her sebatın, her azmin, her kararlılığın, tabi sıfatı azimin, kulli sebatin azimin, her büyük kararlılığın kaynağıdır diyor susmak. Çünkü bazen susmak haykırmaktır. Hiç sesin çıkmadığı halde eğer birilerine susarak cevap verirsen bu suskunluk, susmak aslında en büyük cevaptır. Ne demektir psikolojideki karşılığı? Ya ben seni tınlamıyorum, ben seni takmıyorum, ben sana değer vermiyorum, ben sana aldırış etmiyorum. Ve daha üstü yaptığın bu haksızlıklara, bu zulümlere <clears throat> susarak cevap vermekle aslında seni de yaptığın zulmü de insan yerine koymuyorum, bir değer atfetmiyorum diyerek aslında en büyük cevabı vermiş oluyor. Evet, <clears throat> adam ne demiş? Şu an söyleyeni aklımda değil ama susmanın büyüsüne inanırım. Hatta bu konuda saatlerce konuşabilirim demiş. Ya burada paradoks var. Hem susmanın büyüsüne inanıyor hem de onun tersi olan konuşmayı da ne yapıyor? Susmak hakkında saatlerce konuşabilirim diyerek <laughs> konuşmayı da kullanmış oluyor. Evet. <clears throat> Bir diğer söze geçelim değerli Arapça severler. Bu Cübran Halil Cübran'a ait bir söz. Hayat hakkında. El hayatu len tu'tiyeke kulle ma tuhibbu. Hem hayat hem kanaat hakkında. Hayat ve kanaat. El hayatu len tu'tiyeke kulle ma tuhibbu. Hayat sana kuşkusuz her sevmiş olduğunu veremez. Asla veremez. Len neydi? Tekidi nefyi istikbal. İstikbalin, geleceğin mutlak olumsuzluğuna dair bir edattı. El hayatu hayat len tu'tiyeke. Sana ne yapamaz? Asla ve kat'a veremez. Kulle ma tuhibbu. Her sevdiğini hayat sana temin edemez. Lakinnel kanaate. Lakinnel kanaate. Fakat kanaat, yani yetinmek, kanaat etmek, tec'aluke seni yapar, tuhibbu seviyor yapar, kullema ledeyke sahip olduğun her şeyi sevmeni sana sağlar kanaat. Elindekilerin kıymetini bilmeyi sana temin eder kanaat. Dolayısıyla hayat belki sana her sevdiğini veremez ama kanaat elindekilerin kıymetini bilmeyi sana verir, sana öğretir. Çünkü bununla ilgili kanaatın bir hazine olduğuna ilişkin, cennette bir hazine olduğuna ilişkin, kanaat edenlerin o hazineye kavuşacaklarına ilişkin şanlı peygamberimizin de müjdeleri vardır. <clears throat> Evet, kanaat etmek lazım. Eldeki avuçtakinin kıymetini bilmek lazım. Devamlı şikayet etmemek lazım. Bir önceki sözümüzde olduğu gibi yani elhamdülillah demek lazım. Eşşükru lillah demek lazım. Allah'a hamdolsun, şükrolsun demek lazım. Çünkü hamd ve şükür nimeti artırır. Hamdsizlik ve şükürsüzlük nimeti azaltır. Leyin şekertüm le ezidenneküm buyurmuş Cenab-ı Hak. Eğer şükrederseniz andolsun ki nimetlerimi artırırım. Yani demek ki şükrün karşılığı nedir? Nimetlerin artırılmasıdır. Peki şükürsüzlüğün bize getireceği nedir? Nankörlük edilirse onun zıttı nankörlüktür. Nankörlük de ne yapar? Nimetlerin elden çıkmasına sebep olur. Evet. Burada garip bir fotoğraf görüyorsunuz. Bir akrobat gibi ipin üzerinde, tek ayağı üzerinde bir fil görüyorsunuz. Tabii olmayacak bir iş. İki ağaç arasına gerilmiş bir ip üzerinde bir filin yürümesi mümkün değil. Böyle şeyler ancak rüyada olur. Bakalım söz ne diyor bize? Nehtacu ba'del cununi fi hayatina fel hayatu, orada f bitişik olacak, ayırmış ama biz onu bitiştirelim zihinsel olarak. Fel hayatul akiletu, orada h değil yuvarlak t olacak, tay marbuta.
Mümilletün ahyanen. Evet, mana vermeye çalışalım. Nahtacu, biz ihtiyaç duyarız. Ba'del cununi, biraz deliliğe ihtiyaç duyarız. Yani biraz da işi hayatta deliliğe vurmak lazımdır. Fi hayatina, hayatımızda. Fel hayatul akiletu, akıllı hayat, yani hayatın aklı kullanarak sürekli akıllı bir hayat yaşamak, mümilletün ahyanen, bazen ahyanen, bazen yorucu olabilir. Mümilletün, sıkıcı, bunaltıcı, yorucu olabilir. Yani biz sürekli hayatı aklederek, aklımıza başvurarak yaşarsak, her şeyi ölçersek, tartarsak, biçersek, hesaplarsak bu bize sıkıntı verir, zihnimizi yorar, ruhumuzu yorar, bedenimizi yorar. Bazen diyor işi deliliğe vurmak lazımdır diyor ara kere, ara sıra işi deliliğe vurmak lazımdır diyor. Tabii diyor ama bu doğru mudur? Yerinde yapılırsa belki doğru olabilir. <clears throat> Evet, burada son sözümüze geliyoruz değerli Arapça severler. Ehyanen, bazen, nelzemus samte. Ne yaparız? Suskunluğu elden bırakmayız. Nelzem, iltizam ederiz. Es-samte, suskunluğa iltizam ederiz. Suskunluğu iltizam ederiz. Ona sıkı sıkıya yapışırız. Susarız yani hasılı kelam. Lienne hünâke eşyâ'u, lienne çünkü hünâke orada eşyâ'u bir takım şeyler vardır. La yu'alicuha, o bir takım şeyleri tedavi edemez. El kelamu, söz. Biz diyor ne yaparız? Suskunluğu iltizam ederiz. Susup dururuz, susup kalırız. Çünkü diyor hayatta <clears throat> kesinlikle sözün, konuşmanın tedavi edemeyeceği şeyler vardır. O yüzden susmak daha evladır, susmak daha iyidir. Konuşmanın çözemeyeceği, konuşmanın halledemeyeceği, tedavi edemeyeceği şeylerden dolayı biz suskunluğu iltizam etmemiz yerinde olur diyor. Ehyanen bazen nelzemüs samte, her zaman değil bazen. Ehyanen bazı kereler bazen nelzemüs samte susarız, suskunluğa yapışırız. Lienne hünake, çünkü hünake vardır orada eşya'u bir takım şeyler la yu'alicuha bunları çözemez el kelamu söz konuşmak bunları halledemez, çözemez. Ondan dolayı bazen diyor biz ne yaparız? Susarız diyor. Evet, bazen susmak lazımdır. Susmak bazen en iyi çözümdür. Bazı şeyleri zamana bırakmak lazımdır. <clears throat> Evet kıymetli dostlar, bugün de Arapça dersimizin sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Umarım her şey Gönlünüzce olur. Cenab-ı Hak sağlık, sıhhat, afiyet versin hepimize. <clears throat> Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.